Arkadaşlar merhaba. Babam market alışverişinden gelmiş. Yerleştirmeden size de göstereyim dedim. Bu arada bu Bim'in markasını ben ilk defa görüyorum. Şöyle iki tane şey almış. Pudra şekeri almış. Sonrasında annemler de ben gibi Bimvezir kullanıyor. Biz bu kaşarı seviyoruz. Yani ben seviyorum, kendi adıma konuşayım. Anne sen de seviyor musun? <laughs> Sevmiyormuş. Kamera arkasından dış ses yapayım size. <laughs> Sonrasında bunu da ilk defa görüyorum. Tam yağlı taze dil peyniriymiş. Taraklı marka. Bunu da hiç yemedim, denemedim. Zaten e, fark ettim ki peynirle hiç aram yok benim. Anca süzme peynir yiyorum. Şöyle bir de Simbat marka fındık içi almış. Ben fındığı da hiç sevmiyorum. Ne yazık ki hiç sevdiğim şeyler alınmamış. <laughs> Çok üzüldüm. Şöyle bir tane büzgülü çöp torbası almış babam. İki tane de şu Bim'in hazır kesilmiş pişirme kağıdından almış. Bunları seviyorum. Bir kere farklı bir markanın almıştım. Acayip pahalıydı. Bim'den onunla üç paket falan alınıyormuş bundan. Görünce çok üzülmüştüm. Evet. Şöyle kapya biber almış. Şunlar da sivri biber mi, kıl biber mi? Şöyle bayağı çok almış bunlardan da. Havuçlar çok güzelmiş bu arada, minik minik. Şöyle biraz havuç almış. Bunları marketten almamış herhalde. Pazar mı vardı? Manavdan mı? Şöyle bir lahana almış. Şöyle bir tane de ıspanak almış. Güzel. Evet, alışveriş bu kadar. Şimdi ben bunları yerine yerleştireyim. Sonrasında çay içiyorduk. Çay faslına devam edeyim. Yemekten yeni kalktık biraz önce. Nilhan'a ördüğüm hırka da bitti. Onun çiçeklerini de annem örmüştü. İlk önce bağlamalı yaptık. Sonrasında öyle böyle çok sallandı. Dedik ki hadi onları dikelim. Şimdi oturdum onları dikiyorum. Çayımı bitirdikten sonra hemen onları da dikeyim. iki üç tanesini diktim zaten. Ama önce dediğim gibi şunları Arkadaşlar şimdi yatak odasına geldik Niloş'cumla. Niloş yatmaya hazırlanacak. Saat dokuz. Değil mi anneciğim? Bugün Nilhan öğlen uykusu uyuyamadı. Çünkü ablalarıyla oynamaya gitti. Değil mi? Dedesi onu gezmeye götürdü. Ablalarıyla oynadı geldi.
Ablalar gittik.
Yetmemiş. E, ne yaptın?
Baba.
Ha, Barbie mi oynadınız? Başka ne yaptınız?
Buraya bak.
Boyama yaptınız. Aa, çok güzel. Peki. Nilhan o yüzden uyumadığı için bugün çok çok erkenden uyuyacak.
Ablalar gidelim mi?
<laughs> Ablaları sürekli ablalara gidiyor ama olmaz ki. Aa, elini ağzına sokma anneciğim. Sokma kuzum.
Ama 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 ama.
<laughs> Hom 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 hom. Oh. Şimdi arkadaşlar Nilhan'ın yatağını yapacağım. Onu uyutacağım. Bu arada hırkanın çiçeklerini diktim. E, düğmelerini biz e, şeyden yapmıştık, ipten. Onlar da gevşemiş gibi oldu.
Anne bir say.
Ya onları sıkılayacağım ya da yeni bir düğme alacağım. Aa! Ya da dediğim gibi yeni bir düğme alacağım.
Da a a a a.
Artık bakacağım. Biraz sonra onunla ilgileneceğim Nilhan'la uyuttuktan sonra. Şimdi e, Nilhan'ın yatağını yapayım. Nilhan'ı yataktan düşer diye yere yatırıyorum. Yorgan falan. Bir de uyku tulumu var zaten. Onunla yatıyor. Yapma anneciğim. <laughs> O zaman uyku saati. Geçenlerde bir izleyicim e, nevresimi nasıl geçirdiğimi sormuştu. Hemen ona cevap olsun diye biraz daha yavaş yapıp e, tekrar bu videonun içine koydum. Çünkü bu aralar bir daha nevresim <laughs> değiştirmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce nevresimin tersini e, yayıyorum.
Bunun için de bir pratik yolum var. Her zaman hani yorganı içinden çıkarırken ters çıkıyor ya, onu düzeltmem. Makineye o şekilde atarım ve o şekilde ütülerim. Yani bana hazır olmuş olur. Önce nevresimi dediğim gibi ters bir şekilde yaydım. Üstüne de yorganı köşeleri köşelerine denk gelecek şekilde <laughs> üstünü kapatıyorum. Şöyle bir durum var. Bu yatağa, yani nevresim büyük gibi geldi. Normalde benim yatağımda yaptığım zaman e, tam olarak geliyor. Zaten çok düzensiz fark ettiyseniz. Sonrasında rulo yapmaya başlıyorum ve nevresimin şu açıklıklarından köşelerini çıkarıyorum. Burada da nevresim o kadar kaydı ki anlatamam. Pamuklu nevresimlerde bu kadar olmuyor. Bu dediğim gibi çok kaliteli bir nevresim değildi. Ben bunu ilk yaptığımda gerçekten çok zorlanmıştım. Ama e, pratik nevresim nasıl geçirilir diye çok araştırdım. Ve bunu yabancı bir videoda gördüm. Türklerde var mıydı bilmiyorum ama ben yabancı bir e, kadının videosunda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Bana daha pratik gelmişti. O köşelerini geçiriyorum. Pide gibi oluyor. Dürüm gibi daha doğrusu. Pide demeyeyim, dürüm gibi oluyor. Sonrasında da aynı şekilde e, köşelerinden tutup sallarsanız nevresim geçmiş oluyor. <laughs> Dediğim gibi bayağı uğraştım ben bu sefer. Ee, ilk yaptığımda da nevresimi <laughs> yırtmıştım. Onun için dikkatli olun. Öyle çok zorlamayın. Mutlaka geçiyor ama. Artık yolunu da öğrendim. Büzüştürüyorum yorganı, o şekilde sokuyorum. Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde yorgan nevresime geçmiş oldu. Hakan'la yaparken bu kadar zorlanmıyorum ama tek başınayken gerçekten bu konuda çok zorlanıyorum. O yüzden bu şekilde kendime pratik bir yol buldum. İyi ki de bulmuşum. Şimdi kimseye ihtiyaç olmadan e, hemen değiştirebiliyorum. Birkaç denemede siz de pratik bir şekilde değiştirebilirsiniz. Nilhan'ın çekmecesinin içini dağıtmışım. Şimdi kapak ne açılıyor ne kapanıyor. Bir çorap almaya kalkıyorum. Ondan sonra burası bozuluyor. Bir de iki tane çekmecemiz var bu şekilde. Dedim bari bunu düzelteyim bugün. Şimdi bununla uğraşıyorum. Çocuk hep aynı şeyleri giyiyor geldiğinden beri. Hep üsttekiler yıkanıyor, tekrar onları giyiyor. Şöyle giymediklerini üste çıkarayım dedim. Şöyle şöyle inşallah buraya sığarız şu an. <laughs> Düzenli bir hale getirmeye çalışıyorum. Altta da çoraplarını falan koydum. Bezlerine dizdim. Şöyle çekmeceyi düzenledim. Kullanışlı hale getirdim. Burası da bitti.
Sonunda hırka da bitti. Şöyle çiçeklerini diktim dün. Bugün de düğmelerini sıkıladım biraz önce. Şimdi bunu kaldıracağım kirlenmesin. Nilhan Hanım daha deneme zahmetinde bulunmadı. Niyeyse yün şeyleri hiç sevmiyor. Biraz bana benzemiş o konuda. Böyle güzel bir hırka oldu. Nilhan'ı uyuttum. Şimdi geldim. Annem soğan doğruyormuş. Telefon gelmiş. Ispanak yemeği yapacağız bugün. Menüde ıspanak var. Bu bıçak da körelmiş. Kesmiyor mu? Soğanın kabuğu mu çok kalın? Ben de soğanı yemeğin içinde büyük büyük hiç sevmiyorum. Minik minik olması lazım. Ben bıçakla yapamıyorum. Küçük bir bıçak alıp geleyim. Bu da gene büyük ama <laughs> diğerinden daha keskin. Kuşlar da coştu bugün. Dün geceden beri cakır cakır ötüyorlar. Ya kocaman oldular ya. Neyse şunu ben başlatırsam daha iyi olur. <laughs> Kabuğu kalınmış bunun da ondan böyle. Şu büyük parçaları alayım.